Merhaba, ben Ege Topçu ve bugün sizlerle yoğurt yapacağız.
Arkadaşlar tekrardan merhaba. E, mutfağımıza geldik. Şimdi önceden aldığımız tenceremizi ocağımıza koyuyoruz. Sonra önceden hazırladığımız sütü kapağını açıp tenceremizin içine yavaşça döküyoruz. Sütümüzü döktükten sonra ocağımızın altını açıyoruz ve kaynaması için bekliyoruz. Arkadaşlar sütümüz kaynadı. Kaynayan sütümüzün üzerinde yavaş yavaş köpükler oluşmaya başladığında bir kepçe yardımıyla sütümüzü karıştırmaya devam edeceğiz ve havalanmasını sağlayacağız. Evet arkadaşlar, yavaş yavaş yapacağımız yoğurdun sonuna doğru geliyoruz. Şimdi tencerede kaynattığımız yoğurdu bu güzel kaba koyduk ve şimdi mayalama işlemini yapacağız. Bunun için önceden hazırladığımız mayayı bir kabın içerisine koyuyoruz. Ben üç kaşık kullandım. üç kaşık kullanacağım. Ama siz isterseniz yoğunluğunu arttırmak için daha fazla kullanabilirsiniz. Mayamızı böylelikle koyuyoruz. Ondan sonra önceden hazırladığımız sütünden bir kaşık kepçe alıp bu şeyin içine koyacağız. Evet. Ondan sonra bunu iyi, bir, güzel bir şekilde karıştırmamız lazım. Evet, şimdi hazırladığımız mayayı biraz daha karıştıralım. Hazırladığımız mayayı şu şekilde yoğurdumuzun içine yavaşça koyacağız. Ondan sonra birazcık karıştıracağız. Çok azıcık daha karıştırdıktan sonra içindeki kepçeyi çıkaracağız ve üstünü
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber yaptığım yoğurdu deneyeceğim. Ee, ve onun dışında ilk yoğurt nasıl oluştu size biraz ondan bahsedeceğim. Ee, Yoğurdun, yoğurdun ana vatanı net olarak bilinmiyor aslında ama tahminimiz ve araştırmalarımıza göre Orta Asya'da oluştuğuna dair birçok kanıt var. Orta Asya'da oluşmasının sebebi de e, Türkler olabilir. E, atalarımız peki yoğurdu neden yapmak istedi? Çünkü e, atalarımız birleşik hayata geçmeden önce besinleri kolayca taşıyabilecekleri bir e, sistem geliştirmek istiyorlardı ve bu sistemi de yoğurt yaparak e, yapmak istediler. Çünkü yoğurdun besin değeri gerçekten çok yüksek. E, yoğurdun besin değerinin yüksek olması da farklı kültürlerde ilgi görmesine neden oldu. E, yoğurdun aslında adı Türkçedir ama başka kültürlerde değişime uğramadan yine Türkçe kalmıştır. E, yoğurdun nasıl oluştuğu da net olarak bilinmiyor ama tahminimizce göçebe atalarımız tarafından karınca yumurtasından oluşturulduğu düşünülüyor. Ve e, şimdi size laktik asit fermentasyonundan bahsedeyim. Laktik asit fermentasyonu aslında iki evreden oluşuyor. Bir tane glikoliz, glikoliz evresinden oluşuyor. Bir de son ürün evresinden oluşuyor. E, glikoliz nedir? Glikoliz e, bütün canlılarda sitoplazmada gerçekleşen glikozun iki tane piruvik asite parçalanmasıdır. Bu olay olurken iki tane A T P harcanır. Ama bunun sonucunda da iki, dört tane A T P ve iki tane N A D H iki oluşur. E, bu oluşan iki tane üç karbonlu piruvik asit de son ürün evresinde laktik asite dönüşür. Laktik asit sırasında iki tane N A D H iki oluşur. Öyle. Şimdi yoğurdumu tadacağım. Kıvamı çok güzel oldu. Yani tahmin ettiğimden daha güzel oldu. Bunu okula getirir miyim bilmiyorum ama biraz ekşi ama çok güzel. Ben çok beğendim.